Allah belanı versin ya senin. İnanılmaz. Abi bak gerçek çok ciddi söylüyorum. Bak ben elhamdülillah Müslümanım. Tamam, kumar mumar oynuyoruz böyle, gıybet yapıyoruz. Namaz kılmayız, cumaya gitmeyiz, hac yok, zekat yok, fitre yok, o yok, bu yok, oruç tutmam bir şey. Elhamdülillah Müslümanım. Müslümansan yani bu yaptığımız işlerimiz, günahların, yapmadığımız ibadetlerin hepsinin cezasını çekeceğiz. Cennete, cehenneme inanıyoruz. Bir gün ce- cehenneme gideceğim. Ama eni sonu, bak eni sonu bütün Müslümanlar, Müslüman ol- olanlar cezamızı çektikten sonra ahirete gideceğiz. Allah'tan ne dilersen o oluyor değil mi orada? Ben, ben bak, bak ben bunu, ben ben huri muri istemiyorum abi. Bana, bana yani bu adam bu, bu piç ete kemiğe bürünecek de yani benim böyle karşıma çıkacak ya bu anasını siktiğimin oğlu. Bunun bir anasını sikmem lazım benim ya. Amına kodumun çocuğu ya bu. Böyle bir şey olamaz ama yıl oldu lan, yıl yıl. Ne kadar zamandır oynuyorum ben bu anasını siktiğimin oğlu. Bak yemin ettim bir kere beş, bir kere ya bir kere bir kere daha bu oyundan kaç beti olduğunun hiçbir önemi yok artık. Yani elli sente bile alsam şu oyundan beş bin x almak artık şeref şeref meselesi haline geldi artık. Söz konusu para değil ya artık. Şu oyundan bir beş bin x alsam bir daha bir daha o beş bin x ekranından çıkış yapacağım, bir daha girmeyeceğim yani, şuna dokunmayacağım. Bu karakteri niye yapar ki bir insan? Buraya böyle bir karakter niye yapar ki, buraya koyar? Daha spin dönerken bu orospu çocuğunun koluna bakıyorum. Sürekli gözüm burada, acaba kolunu kaldıracak mı, çarpan atacak mı diye.